Merhaba, ben Elif Duru Çakmakbelen, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim.
Merhaba, ben Çağla Ceylan. İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim.
Bugün sizlere rüyaların nörobiyolojisi ve lüsid rüyalar ile arasındaki farklar konulu derlememizin sunumunu yapacağız.
Çalışmamızın amacı neden rüya görüldüğünü açıklığa kavuşturmak ve bu rüyaların bilinçli rüya denilen lucid rüyalarla arasındaki farkları belirlemek. Bu derlemeyi yazarken Google Akademik, PubMed ve Dergi Park'ta bulunan pek çok kaynaktan yararlandık. Rüyalar genellikle uykudaki hızlı göz hareketleri REM yani Rapid Eye Movement evresi sırasında nöral süreçlere bir tepki veya yanıt olarak kişilerin gördükleri ve hissettikleri bilinç dışı algılar bütünüdür. Kişi REM evresine gelene kadar sırasıyla uyanıklık, evre 1, evre 2 ve evre 3'ten geçer. Rüyaların periyodik olarak belli zamanlarda ve çeşitli uyaranlarla oluşturduğu belirtilmiş olsa da 1924'te elektroensefalografın keşfi ile uykunun evrelerine dair asıl gelişmeler başlamıştır. Bu gelişmeler ilerleme kaydettikçe rüyaların oluşumuna dair bilgi birikimi de artmıştır. Eski çağlardan beri rüyalar hep merak konusu olmuş ve özellikle lucid rüyalara pek çok anlam yüklenmiştir. Lucid rüya, rüya esnasında bilincin devreye girerek kişinin rüyasını kontrol edebilmesidir. Rüyadaki bu bilinçlenme hali ilk olarak 8. yüzyılda Budist metinlerde geçmektedir. Budistler lucid rüyaları bir aydınlanma, meditasyon hali olarak görmüşlerdir. Diğer inançlarda da bu rüyalara birçok farklı anlam yüklenmiştir. Fakat bilim dünyasında lucid rüyalar üzerine yapılan araştırmalar, lucid rüyaların spiritüel bir deneyim değil, bilimsel gerçekliğe dayanan bir süreç olduğunu göstermiştir. Lucid rüyaların varlığının araştırılması 1970'li yıllarda uyku laboratuvarlarında gerçekleştirilmiştir. Yapılan deneylerde karmaşık göz kodları belirlenmiş ve deneyin rüya esnasında gözleriyle verdiği bu işaretler rüya esnasında bilinç sahibi olduğunun kanıtı olmuştur.
Neden rüya görürüz? Rüya bilimi olan oneirolojinin tarihi pek eskiye dayanmadığı için henüz açıklanamayan bazı noktaları vardır. Bunlardan birisi de neden rüya gördüğümüzdür. Günümüze kadar gelmiş pek çok teori olsa da tam olarak kabul edilmiş bir görüş yoktur. Bu teorilerden bazıları rüyaları kısa belleğin uzun belleğe aktarılmasındaki bir süreç, bazıları ise bastırılmış arzuların dışa vurumu olarak değerlendirmiştir. Bu teorilerdeki görüşlerin açıklanabilmesi için öncelikle rüyaların nasıl görüldüğü, yani nörofizyolojisi anlaşılmalıdır. Fakat denildiği gibi oneirolojinin çok yeni bir bilim dalı olmasından dolayı güncel çalışmalar hala yeni veriler getirmekte olup bu verilerin eski verilerle tam olarak uyuşmadığı görülür. Uyanıklık, REM ve NREM evrelerinde beyin aktivitesi.
Uyku sırasındaki beyin aktivitesi sanılanın aksine uyanıklık haline göre minimum değildir. Uyku esnasında çok daha komplike mekanizmalar ile beyin aktivitesinin bir değişim halinde olduğu görülmektedir. NREM uykusu sırasında uyanıklık haline göre beyin aktivitesinde azalma gözlenir. Buna ters bir şekilde REM uykusu artan nöral aktivite ile karakterizedir. Orta beyin, pons, talamus, bazal ganglionlar ve limbik subkorteks bölgelerinde bir aktivite artışı görüldüğü gibi görsel birleşim kortekslerinde artan aktivite de REM rüyalarına dair bir işaret olarak görülebilir. Evreler arasındaki geçişler ise retiküler aktivite edici sistem ile kontrol edilmektedir. Bu sistemdeki bir hasar uyanıklığın kaybına yol açmaktadır. NREM ve REM arasındaki geçiş de beyin sapındaki mezopontin çekirdekleriyle sağlanır. Uyanıklık REM ve NREM arasındaki geçişi sağlayan birçok nörotransmitter vardır. Noradrenerjik, kolinerjik, dopaminerjik ve glutaminerjik transmitterlerin bir uyum içindeki değişimleri uyku evreleri arasındaki geçişleri düzenler. İlk evre olan uyanıklık halinden uykuya geçilmesinde serotonerjik aktivasyonun azalması etkilidir. Bunlardan kolinerjik transmitterler REM uykusunu arttırmakla görevlidirler. Hatta bazı teorilere göre REM sırasında artan asetilkolin salınımının beynin rastgele bölümlerini uyarması rüyaların anlamsız ve karmaşık olmasına sebep olur. Ayrıca asetilkolinesteraz inhibitörlerinin rüya görmeyi arttırması da bu kabulü desteklemektedir. Noradrenalin ve dopamin ise uyanıklık durumu ile ilgili olan transmitterlerdir. Ancak bu nörotransmitterlerin rolü dozaj ve ilgili reseptör konumuna göre farklılık göstermektedir. Örneğin bazı dopamin agonistleri rüya görülmesini arttırırken bazıları ise azaltmaktadır.
Lüsid rüyaların nörobiyolojisi. Lüsid rüyalar non-lüsid rüyalardan farklı EEG spektral özelliklere sahiptir. Lüsid rüya bir nevi psikozun tersi olarak değerlendirilebilmektedir. Psikoz, uyanıklık rüyası gibi değerlendirilecek olursa lüsid de rüyadaki bilinçlenme halidir. Psikozda mantıklı değerlendirme ve farkındalık merkezi olan frontal lobun aktivitesinde bir azalmadan bahsedilirken lüsidde de tam tersi şekilde bir artış söz konusu olduğu düşünülmektedir. Yapılan çalışmalarda da lüsid sırasında frontal lobdaki gamma dalgalarının non-lucid rüyalara göre arttığı görülmüştür. Fakat bu hipotezi çürüten ve lüsid rüyaların özel bir beyin bölgesi tarafından kontrol edilmediğini öneren görüş, bir tek gamma aktivitesinin değil, alfa ve temporoparietal alanda beta aktivitesinin de arttığı göstermiştir. Lüsid rüyalar genellikle REM uykusundaki artmış fizyolojik aktivite ile meydana geldiğinden bazı özellikleri oldukça benzerdir. Lüsid rüyalar da REM rüyalarına benzer bir şekilde asetilkolin ile ilişkilidir. Yapılan deneylerde REM uykusundaki fizyolojik aktivasyonu arttırmak adına asetilkolinesteraz inhibitörü verilen deneklerden %90'ı lüsid rüya gördüğünü ifade etmiştir.
Sonuç olarak rüyalar ve özellikle lucid rüyalar oldukça ilgi çeken ve son yıllarda üstüne durulan konular olsa da çalışmaların günümüze yakınlığı ve bu konuların diğer patolojik veya psikolojik durumlardan farklı gözlem şekli nedeniyle pek çok açıklanamayan noktası vardır. Fakat elimizdeki verilerle son bir çıkarım yapmamız gerekirse, lucid rüyaların REM'den ayrılma noktası artan fizyolojik aktivite ile açıklanır. Hem beyin aktivitesindeki hem de asetilkolin seviyesindeki artış lucid rüyaları meydana getirmektedir. Neden rüya gördüğümüzü açıklayan pek çok teori olmakla beraber görünen o ki bu konunun açıklığa kavuşması bir süre daha beklenecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.